Ameliyat için başvuran kişilerin bir kısmında burun etlerinden kaynaklanan sorunlar ve bunların yol açtığı solunum güçlükleri olabilir. Bu durumda kişinin ameliyat öncesi değerlendirilmesi ve muayenesinde burun etlerinde bir büyüklük saptanırsa bunun kalıcı mı olduğu, mevsimsel bir sorun mu olduğu, yoksa kişide mevcut bir alerjiye mi bağlı olduğu araştırılır. Et büyümelerinin önemli bir bölümünü ilaç tedavileriyle düzeltmek mümkündür. İlaç tedavilerinden netice alınamadığı zaman burun etlerinin radyofrekans veya lazerle küçültülmeleri mümkün olur. Bu, burun estetiği ameliyatı sırasında aynı anda yapılabilir. Burada hatırlatılması gereken bir nokta, özellikle alerjik sorunu olanlarda ameliyata rağmen burun etlerinin ilerleyen dönemlerde tekrarlayabilmesidir. İlaçla tedavi ya da sözünü ettiğimiz radyofrekans uygulamalarının zaman zaman tekrarlanması gündeme gelebilir bu gibi durumlarda.